Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden 17 Mart 2022 Perşembe. Saat 11.30 civarı bir şey galiba. Daha yeni uyandı Armağan. Ben de bir saat falan anca olmuştur. Yarım saat belki, bilmiyorum. Bugün İstanbul'a gidiyorum.
Ben doğru.
Başka. Kim Milyoner Olmak İster'den aradılar bugün. Sabah kalktığımda telefonumda bir cevapsız arama vardı. Sonra ben de dedim ki bu ne olabilir ki? Ondan sonra dedim geri arayayım. Belki uçakla ilgili bir şeydir. Aradım. Beni bir şey attı. Otomatik şey. Sonra dedi ki bir için ne bilmem ne için biri bilmem ne için ki müşteri şeyi için 3'ü tıkla dedi. 3'ü tıkladım. Sonra bir tane kadın açtı. Dedim ki beni aramışsınız. Sonra o da dedi ki dur ismini söyle, soy ismini söyle. Ben de ismimi soy ismini söyledim. Sonra dedi ki şey için dedi, Kim Milyoner Olmak İster için dedi, bir tane video çekip göndereceksin dedi. Akşam 8'e kadar mı dedi. Bu hafta sonunun son günü 8'e kadar mı ne dedi. Ama ben bugün çekip atacağım. Çünkü İstanbul'a gittiğimde belki ararlar gel hafta sonu yarış diye.
Keşke.
Şimdilik o şekilde. Saat 4'te uçuşum var. 1,5 saate falan evden çıkacağım. Allah'a emanet. Gidiyorum ben. Çantayı ver. Hadi bay bay. Yolculuğumuza başlamış bulunmaktayız. Havaalanında görüşürüz. Şu an havaalanındayım. Çok heyecanlıyım. Neyse. Sesim umarım geliyordur. Havaalanı. Gidiyorum. Uçmaya. Evet. Şimdi giriş kapısının oraya doğru gidiyorum. İlginç bir deneyim. Hoş bir deneyim. Sadık abimin yanına geliyorum. Sadık abi. Doğum günü kutlayacağız. Ondan sonra Game Jam'e katılacağız. Ufak bir katılım olacak. Ama harika olacağına eminim. Emin olabilirim. Of, neyse. Şimdi şöyle size etrafı göster.
Etraf bu şekilde. Sesim geliyor mu? Hiçbir fikrim yok. Öyle konuşuyorum. Hadi bakalım. Daha fazla video çekmeye devam. Evet. Check-in işlemini online yaptığım için hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Direkt girdim. Havaalanının içindeyim. Saat 15.30'da yani 3.30'da uçağım kalkacak. İstanbul'a gideceğim. Neyse şöyle havaalanı çekeyim hadi. Şu an tüm şeyleri tamamlamış bulunmaktayım. Şu an uçağı bekliyoruz. Saat daha 2.30 falan. 3.30'da uçak kapısı açılacak. 3.30'da uçağa bineceğim. Yani daha önümde çok vakit var. Yanımda oyalanacak hiçbir şey yok. Ama etraf güzel, hoş, farklı bir atmosferi var. Öyle yani. Bekliyoruz şimdilik. Uçağa gidiyoruz şu an. Çok. Sonunda rötarlı kalktık ama sonunda uçağa doğru şu aptal tüpteyim. Bakalım. Şimdi ne olacak acaba? <laughs> Durakladık. Sonunda İstanbul'a varmış bulunmaktayım. Ben video çekerken niye bu kadar eğleniyorum hiçbir fikrim yok. Neyse şu an İstanbul Havaalanı'ndayım. Az sonra minibüs dolmuş. Buranın taşıdığı neyse o taşıta binip Sadık abimin yanına gideceğim. Umarım 7.30-8 gibi buluşabiliriz. Çok trafik olacak. Neyse bakalım. Havaalanından çıktım. İstanbul şu an hiç soğuk değil. Allah belanı versin. Dün İzmir daha soğuktu. Aha burası İstanbul Havaalanı Sabiha Gökçen. Bayağı da şöyle bir bakayım da. Büyükmüş lan bayağı. Şimdi. Arkadaşlar. <laughs> Bayılıyorum bu olaya. Otobüsten indim, Sadık'la karşılaştım.
Karşılaştım ya.
Evet, buluşmadık, karşılaştık ama benim <laughs> orada da takılıyormuş, denk geldik.
Buluşmayacakmışız gibi. Efendim yavrum.
Şimdi yemek yiyoruz, Köfteci Yusuf'tayız.
İyiyim canım. Soner'le buluştuk. Muhabbet ediyoruz.
Burada patates var. Burada Sadık biriyle konuşuyor.
Efendim? Mutluyum, mutluyum.
Neyse.
Soner çok yakın arkadaşım.
Böyle bir yerlerde takılıyor.
Kaç zamandır dedik de. Ne yapıyorsun?
Öyle. Videonun devamı sonra çekerim.
Selamlar. Soner'in vloguna dahil oluyorum.
Merhaba.
Kendisi şu anda ilk defa İstanbul'a gelmiyor ama ilk defa uçakla İstanbul'a geliyor.
İlk defa uçağa biniyorum.
İlk defa uçağa bindi abim. Safir'deyiz şu anda. Köfteci Yusuf'a geldik. Yemek yiyeceğiz.
İlk defa İstanbul'u doğru düzgün göreceğim. Daha önce doğru düzgün göremedim.
Aynen. Soner abimi nereye götüreyim? Aşağıda yorumlara yazın. <laughs> Beşiktaş'a gideriz. Bu yakada oluruz. Bir ablamlar çağırdılar. Belki pazar günü falan ablamlara gidebiliriz istersen.
Fark etmez. Ben gezmeye geldiğim için.
Öyle güzel planlarım. Maltepe sahil yaparız. Güzel olur.
Ben her şeyi okeyim hocam. Sen gezdireceğim beni.
Gezdireceğiz. Soner abimi gezdireceğiz.
4 gün var.
Ben de tıraş oldum yeni. Sokak köşe başı bekleyen torbacı eşkali. Öyle. Devamını görürsünüz. Öpüldünüz.
Merhaba arkadaşlar. Köfteci Yusuf'ta yemek yiyorduk yani.
8.
<laughs> Kaçıncı çay olduğunu bilmiyorum ama. Şu yemek sırasında geldi, içmedim. Bir tane daha geldi amına koyayım. <laughs> Sadık'ın bittikçe yenisini getiriyor. Mükemmel hizmet. Parasını da almıyorlar. İkram. Öyle. Bir tane daha geldi amına koyayım. <laughs> Sadık'ın bittikçe yenisini getiriyor. Mükemmel hizmet. Parasını da almıyorlar. İkram. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktık. Oğlum İstanbul'da çok fazla yüksek bina var. İzmir'in köy olduğunu anladım buraya gelince. Şöyle ışıkla çekeyim. Ananı sikeyim, çok iyi çıkıyor. Oh, tamam. Gördüğünüz gibi. Aha bak, yüksek bina, yüksek bina,
Aslında çok eşyan yok ya. Otobüste de gidebiliriz ama.
yüksek bina, yüksek bina. Fark etmez. Taksi kaç lira yazıyor ki? Ha, 5 lira çokmuş. Ama otobüse ben nasıl bineceğim ama?
Artık HES kodu kaldırdılar. Basabiliyorum ben.
İki kere. Sen abonmanlı değil misin?
Abonmanlıyım.
Abonmanlı tek basıyor.
Şey, uygulama var. Uygulamadan dur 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 dur, tamam. Gel gel. Otobüste gideriz.
Gidelim. Otobüsle gitmeye karar verdik.
Kanka kartlar var. Kartlardan.
Ha, 5 lira çokmuş. Ama otobüse ben nasıl bineceğim ama?
Artık HES kodu kaldırdılar. Basabiliyorum ben.
İki kere. Sen abonmanlı değil misin?
Abonmanlıyım.
Abonmanlı tek basıyor.
Şey, uygulama var. Uygulamadan dur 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 dur, tamam. Gel gel. Otobüste gideriz.
Gidelim. Otobüsle gitmeye karar verdik.
Kanka kartlar var. Kart Türk iş.
Öyle bir şey söyledi ki İstanbul'da gelecekte yaşıyor.
Bizde panolar bile harekette, teknolojik yani, anlatabiliyor muyum?
Bu vlog işini seviyorum ya. Eğlenceli. Öyle boş boş elinde gezdiriyorsun ama boş.
Eğlenceli abi. Kulağım var.
Tek başıma şey yapınca biraz garip hissediyorum da. Mesela aynen.
Başka biri olunca şey olmuyor.
Şimdi havaalanındaydım ya. Orada tek başıma aldım amına koyayım. Şeyden geçiyor. Tüp var ya.
Ha.
Uçağa doğru. Tek başımayım. Telefonu şöyle tutuyorum. Bir de konuşmaya çalışıyorum. Fısıldıyorum ama.
Hı.
Arkamdaki adam bakıyor. Hissediyor. Ama neye baktığını da hani ne yaptığımı da anlamıyor.
Amına koyayım şeyden geçiyor. Tüp var ya.
Ha.
Uçağa doğru. Tek başımayım. Telefonu şöyle tutuyorum. Bir de konuşmaya çalışıyorum. Fısıldıyorum ama.
Hı.
Arkamdaki adam bakıyor. Hissediyor. Ama neye baktığını da hani ne yaptığını da anlamıyor. Arkadaşlar şu an İstanbul'un ne bu?
İnsansız metrosu.
İnsansız metrosundayız. Dünyanın en saçma şeyi. Bu da ben. Böyle bir şey işte. Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sadık. Bu da Soner.
Şu an eve gelmiş bulunmaktayız. Dışarıda kar yağıyor. Dışarıda kar yağıyor. Yozgat'ta olarak böyle şeylere alışığım ben. Ama yıllardır İzmirli olarak alışık değilim.
İzmirli olarak alışık değil.
Yıllardır görmüyorum. Şimdi bir video işi falan vardı. Sadık abim onu halletti.
2 dakikada hallettik.
Ben de uzandım. Şimdi bir kahve veya soda artık ne içeriz bilmiyorum, bir şeyler içip sonra basmaya gideceğiz.
Basmaya gideceğiz.
Basarken de video çekeriz.
Amin inşallah.
Şey yukarıdan gelince lens de kırılıyor ama.
Back in business. Actually always in business.
Evet arkadaşlar, şimdi spor salonuna geldik. Ufaktan bir basıyoruz. Sadık abim bench yapıyor. Abi yalnız o hareketi yanlış yapıyorsun. En son şöyle bir poz veririz. Sadık abim çok sinirli.